Evet. E, şunu ifade edeyim. Bir kere e, Ümit e, Bey'e de buradan selamlarımı ileteyim. Yani e, size ilettim, kendilerine ifade ettim.
Sevgili başkanım, selamlar bizden, sevgiler.
E, sağ olun, teşekkür ederim. E, şimdi şöyle bir özet yapmak isterim. E, tabii İstanbul'da e, bütün e, vazifelerimizi, yani mutlak zaruri olarak ortaya koymamız gereken e, sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Yani nedir e, derseniz, işte tabii ki e, çöp toplamadan tutun da İstanbulluya tertemiz suyunu her gün verebilmeye e, varıncaya kadar ya da gaz dağıtımından e, birçok e, sorumluluğumuzu yerine getirme konusunda arkadaşlarımız büyük sorumlulukla, büyük özveriyle ve bütün tedbirleri alarak süreç yönetimine devam ediyor. Toplu ulaşım bunlardan birisi. E, toplu ulaşım e, çok tartışıldı. Yani bu konuda şunu söyleyeyim, toplu ulaşımda biz e, İstanbul olarak sosyal mesafeyi koruma konusunda e, çok önde bir e, belediyeyiz ve yani e, çok fazla yüzde doksan oranında, neredeyse yüzde seksen beş doksan oranında e, azalma yaşadığımız toplu taşımada bizim şu gün itibariyle yaptığımız e, yolculuk e, yapan vatandaşlarımız için azaltma e, araçlarımızda yüzde otuzu bulmuyor. Dolayısıyla e, biz e, büyük bir fedakarlık yaparak bugün alınan kararlar gereği toplu taşıma hizmetlerimize devam ettiriyoruz.
Evet.
Sağlıkçılarımızın yanındayız. Sağlıkçılarımıza farklı destekler sunuyoruz. Ee, özellikle e, konaklama konusunda e, üç bini aşan yatak kapasitesine ulaştık otellerle yaptığımız anlaşmalarda. E, burada bize başvuran sağlıkçılarımız, doktorumuz, hemşiremiz hepsine konaklama hizmeti sunuyoruz. E, tabii günün en, en önemli konusu bence şu anda e, işsiz kalan e, ve e, günlük gelirini elde edemeyen vatandaşlarımıza e, ortaya koyacağımız fırsatlar, onların bu sorunlarını çözme konusundaki e, dayanışmamız. E, bu konuda da şunu söyleyelim. E, iki yüz otuz bin e, civarında olan bizim rutin sosyal yardım, yardım yaptığımız vatandaşın dışında, hani sizin programa girmeden son rakamı e, öğreneyim diye arkadaşlarıma e, sordum ve şu an itibariyle, yani bize son yedi günde e, ilk duyurumuzu açtığımız ve bize kayıt yaptırın dediğimiz e, son yedi günde dört yüz elli bin vatandaşımız bize sosyal yardım için e, başvurdu Çağla Hanım. Tabii e, biz bunlara e, dönük yardım sürecimizi başlattık e, ama e, bir kısım kartlı sistemle e, ki e, bir gün dahi olsa bize ulaşan nakit yardımları, bağışları üzerinden e, sosyal yardımla on bin e, vatandaşımıza e, kartlara yüklenmiş nakitleriyle kartlarını dağıtıyoruz.